Kamu sendikalarından Kamu Çalışanları Hak Sendikaları Konfederasyonu'nu sizler için inceledik. Haksen 2008 yılında kamu emekçilerinin haklarını savunmak ve korumak için kurulmuştur. Ülkemiz genelinde kamu çalışanları sendikaları genel olarak bir siyasi oluşumun parçası şeklinde oluşturulmakla birlikte etkin olamamaktadır. Bu sebep ile haksen kurucuları hiçbir etki altında kalmayacak, hiçbir siyasi egemenliğinde olmayacak. Sadece kamuda çalışan memurların hakları için mücadele verecek bir sendika olmak üzere yola
çıkmışlardır.
Günden güne hakları için mücadele edenlerin birleştiği bir sendika olmuş, birçok konuda cesur adımlar ile bunu kanıtlamıştır. Konfederasyonun faaliyet alanı 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu'nun 5. maddesinde sayılan hizmet kollarında kurulan kamu görevlileri sendikalarının faaliyet alanını kapsar. Konfederasyonun amacı kamu görevlilerinin ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve çıkarlarını korumak ve geliştirmek. Üye sendikalar arasında karşılıklı dayanışma ve yardımlaşmayı sağlamak. Çalışma ve toplumsal barışın sağlanması ve devam ettirilmesi için çaba göstermek ve mücadele etmek.
İnsan haklarına dayalı,
demokratik, çağdaş ve evrensel sendikacılık ilkeleri çerçevesinde çalışma barışının ve sosyal adaletin sağlanmasını amaçlar. İç tüzüklerinde yer aldığı gibi kurulduğu günden bu yana çizgisini bozmadan memurların hakları için mücadele eden haksen kamu çalışanları hak sendikaları siyasi görüşü ne olursa olsun hakları için mücadele verenlerin katılım ve mücadeleleri ile her geçen gün büyümektedir. Memur emekçilerin bu zamana kadar çeşitli siyasi söylemler ile bir takım göz boyanan hediyeler ile taraf edildiği siyasi sendikalar ile haklarını kaybetmekte olduklarını gördüklerinden ve her platformda hakları için mücadele veren Haksen'de birleşmeleri ile güçlenmektedirler. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.